İnsanlar ya. Senin benim gibi Dünya Kupası maçı izleyen, ne bileyim bayramı yapan insanlar. Bak şimdi 1 milyon insan sokakta. Bunlara elin uzanmadı. Bir cümlen gitmedi buradan. Bizi test etmesinler. Herkes de dalga geçiyor. Bütün dünyada dalga geçiyor. Seni ne yapmışlar? Seni artık seni ne yapmışlar? Seni bırak testi. Sen bir şey olsaydın şimdiye kadar sen o 48'i 6 saat sonra, 8 saat sonra, 2 gün sonra sana bir cevap verirlerdi. Bir IŞİD seni ciddiye almıyor. Ya bu o geldikleri günden beri öyle. Kimsenin bunları ciddiye aldığı yok. Dünya bizi test etmesin diyor. Bakıyorum oradan 10 yıl önce de Bulgaristan açmış baraj kapağını. Trakya su altında. <laughs> Yani kızıl kıyamet. Kimse ciddiye aldığı yok bunları. Biz bunların burada rehinesi olduk. Polisi, emniyeti, hukuku ele geçirince burada kıpırdayamaz bir hale geldik. Bir taraftan RTÜK'ü, bir taraftan polisi, bir taraftan şeyi, gaz bombalarıyla bizi sindiriyor. Yani bu o, ama Avrupalıları sindiremiyor, IŞİD'i sindiremiyor, El-Kaide'yi sindiremiyor, Esad'ı sindiremiyor.